Hilenin çalışabilmesi için bu videoya like atmanız ve kanala abone olmanız gerekiyor. Aksi takdirde hile çalışmıyor. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Brawl Stars elmas hilesiyle karşınızdayız. Dediğim gibi hileleri gece 2-3 gibi denemeye çalışın. Yoksa hileler site çok aktif olduğu için 100-200 kişiye gönderebiliyor. Sitede zaten bayağı kişi aktif oluyor. Şimdi hilemize geçelim. Tekrardan nasıl yapacağınıza gelelim. İlk olarak internet tarayıcımızı açıyoruz. Buraya nsalt.tk yazıyoruz. Buradan Brawl Stars hileyi seçiyoruz. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Hilenin çalışabilmesi için videoya like atmanız ve kanallara abone olmanız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde hile çalışmıyor. Şimdi Brawl Stars elmas hilesi şu anda sitede 19.2 bin kişi var. Uyarı: yoğun gönderim olduğu için bazı hesaplara gönderim yapamayabilir. Evet, dediğim gibi altını şöyle hemen en düşüğe çekelim. 20 bine. Bu arada arkadaşlar şuradan göstereyim. TV. Açıklama kısmında EBA TV, EBA TV'ye başladık. Görmüş olduğunuz gibi burada canlı olarak sizlere EBA TV sunacağız. Yarın itibariyle başlıyor. Görmüş olduğunuz şu anda yayın yok. Burada yayın frekansları falan var. Dediğim gibi bakın geldi arkadaşlar, şu anda canlı da buradan şey yapabilirsiniz. Şimdi gelelim buraya, gönder diyelim. Kullanıcı adımız Lazy Club. Platform, buradan PC seçiyoruz. Gönder diyoruz. Devam diyoruz yani. Burada birazcık bekliyoruz. Bekleniyor diyor. Her zamanki gibi. Birazcık bekliyoruz beyler. Altın üretiliyor. 200.000 altın üretiliyor. 200.000 altın başarıyla üretildi. 20.000 elmas başarıyla üretildi diyor. Tüm üretimler başarıyla doğrulama bekleniyor. Burada